Sosyal medyanın sevilen yüzü, eğlenceli kişiliği ve temizlik videolarıyla ün kazanan Kadir Ezildi, nişanlısı Gamze Türkmen ile İstanbul'da düzenlenen görkemli bir törenle bir kez daha nişanlandı. Uzun süredir birlikte olan çift, daha önce de gündeme gelen evlilik teklifleriyle takipçilerinin beğenisini kazanmıştı. Ünlü çiftin nişan törenine ait ilk kareler sosyal medyada büyük ilgi gördü. Nişanda, Kadir Ezildi'nin annesinin müstakbel gelinine taktığı takılar da dikkat çekerken, çiftin aile üyeleri ve yakın dostları bu özel anlarda yanlarındaydı. Eğlenceli geçen nişan töreni, Ezildi'nin takipçileri tarafından yoğun bir şekilde yorum ve beğeni aldı. Kadir Ezildi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda nişanlısı Gamze Türkmen'in çekingen tavırlarına açıklık getirerek, "Arkadaşlar benim nişanlım somurtmuyor, utanıyor. Benim gibi güleç bir adamla gayet güzel gülüyor, sadece kameralar karşısında çekingen" sözleriyle